İnsanlık olarak büyük bir problemimiz var. Yaşadığımız hayatı zorlaştıran, bizi kendi aramızda ayrıştıran bir problemimiz var. Yaklaşımlarımız ve düşüncelerimizle yeryüzünü kirletiyoruz. Evet, birçok alanda gelişiyoruz ama birçok alanda da bir adım ileri gidemiyoruz. Yüzyıllardır da gidemedik. Kabul ediyorum, bir kısmımız gitmeye çalışıyor ancak bizi paçalarımızdan tutan insanlar var. İyileşmesi gereken zihinleri var. Konuya giriş kısmını çok uzatmak istemiyorum. sekiz Aralık akşamı olan olayları hepimiz çok iyi biliyoruz. Ben yine de kısaca bir özet geçeyim. Paris Saint-Germain ve Medipol Başakşehir arasında gerçekleşecek Şampiyonlar Ligi maçı için hepimiz çok heyecanlıydık. Sadece biz değil, dünyanın her yerinden futbol seyircileri de heyecanlıydı. Ekran başında maçın başlamasını bekledik. Nihayet düdük çaldı ve maç başladı. İlk dakikalardan itibaren heyecanımız oldukça diriydi. Sonra bir şey oldu. Olmamasını istediğimiz, artık bu olayların son bulmasını ümit ettiğimiz şey maalesef gerçek oldu. Pierre Webo, inanabiliyor musunuz? Sadece ten renginden dolayı ırkçılığa maruz kaldı. Evet, mesele sadece teninin rengi. Maçın dördüncü hakemi Sebastian Coltescu tarafından negro olarak nitelendirildi. Olay sırasında birçok cümle kuruldu. Kargaşa çıktı. Maç durdu. Demba Ba'nın sözleri ise adeta tüm dünyada yankılandı. Beyaz birisinden bahsederken ona beyaz insan diyor musunuz? Hayır demiyorsunuz. Sadece insan diyorsunuz. Peki neden siyah bir insan hakkında konuşurken siyah insan diyorsunuz ki diye bir çıkış yaptı.
You never say this white guy. You say this guy. So why when you mention a nigga, listen to me. Why when you mention a black guy, you have to say this black guy?
Aslında yaşanmış olan, bugüne dek yaşanan tüm ırkçılık olaylarını özetler nitelikte bir soru sordu. İki takım oyuncuları da oldukça onurlu bir duruş sergiledi. Neymar ve Mbappe gibi dünya yıldızlarının da aralarında olduğu oyuncu ekibi maça devam etmek istemediklerini söyleyerek soyunma odasına gittiler. Maç bir gün ertelendi. Türkiye Futbol Federasyonu ve tüm spor kulüpleri başta olmak üzere yaşanan olaylara büyük tepkiler geldi. Dünyanın birçok yerinde ses yükseldi. Twitter'da dünya gündemi oldu. No to racism hashtag ile sayısız tweetler atıldı. Pierre Webo'ya destek mesajları yağdı. Burada mesele sadece kişi değildi. İnsanlar bu zihniyetin karşısında olduğunu belirtti. Tüm bu tepkiler sonrasında ırkçılık yapan hakemden açıklama geldi tabii. Biz yanlış anlaşıldım, aslında öyle demek istemedim, ben ırkçı değilim gibi cümlelere fazlasıyla alıştık, alıştırıldık. Olay olur ve ardından açıklamalar yapılır. Konu birden unutulsun istenir. Biliyoruz ki yaşanan olay öyle kolay kolay unutulacak bir mesele değil. Unutulmamalı da. Dünyanın neresinde olursa olsun, kime karşı yapılırsa yapılsın biz sesimizi çıkaracağız. Bu tarz olayların üstünü kapatmayacağız. Futbolda sık sık karşılaşılan bir problem haline geldi ırkçılık. Kimi zaman hakemler, kimi zaman taraftarlar, kimi zaman takım oyuncuları tarafından insanlar ırkçı saldırılara mahkum edildi. Her defasında bu son olsun, bir daha yaşanmasın dedik ama bir şekilde yenisiyle mücadele ettik. Maalesef zaman zaman maymun taklitleri de yapıldı. Sahaya muz atıldı. Alenen dile de getirildi. Biliyoruz, her defasında destek mesajları geldi. Problem ile ilgili bir takım önlemler alınacağı da söylendi ama yeterli olmadı. Çünkü asıl problem zihnin içindekiler. Irkçılık sadece futbol sınırları içerisinde gün yüzüne çıkan bir kirli düşünce değil. Dünyanın farklı yerlerinde, hayatın çeşitli alanlarında gerçekleştirilebiliyor. Yine bakın, geçmişte Amerikan polislerinin yaptığı ırkçılığa hepimiz şahit olmuşuzdur.
I don't have a warrant.
Hey, officer, you got the wrong guy.
You're, you're Very wrong. For what? For what? Can, no, can you tell me for what? The wrong guys. You guys are fucking stupid.
That's not
These in my back pocket. Watch this. Hey, watch funny how watch how funny this is. Oh, what does that say?
Bro, you guys got it fucked up.
What does that say? Oh.
Wrong guy. Wrong guy.
Oh. Oh my God.
Bu tamamen kişilerle ilgili bir konu olduğu için ne zaman, nerede olacağı belli olmuyor. Ama bitecek. Bir gün tamamen bitecek. Irkçılık ruhsal bir hastalıktır. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü insanlar din, dil, ırk, statü, yaş ve her ne olursa olsun sınıflandırılamazlar. İnsanlığın bir rengi olmaz, olamaz. İnsan insandır. Malcolm X'in bir sözünü özellikle vurgulamak isterim. Malcolm X diyor ki, ırkçılık ideolojik bir düşünce değil, aksine psikolojik bir hastalıktır. Yaşanan olayları yıllardır süren problemi en net şekilde özetliyor. Yalnızca sporda değil, hayatın her alanında ırkçı yaklaşımların son bulmasını diliyoruz. İnsanlığın rengi olmaz. Bir arada durdukça, birlik oldukça tüm bu yaşanan olayların önüne geçeceğiz. Bir, iki kişinin mücadelesi yeterli olmaz diye düşünmeyin. Olur. Senin, benim mücadelem yeterli olur. İnanmamız lazım. Hepimizin eşit şartlarda olduğu, huzurla yaşayabildiğimiz, sınıflandırılmalara mahkum edilmediğimiz, insanı insan olarak sevdiğimiz günlerimiz olsun.